Konuşmayı keseceksin. Hemen konuşursan ceza terettüp eder. Yemin bozmanın cezası nedir? Siz söyleyin. On tane fakiri akşamlı sabahlı doyurmaktır. Ceza budur. Sen nerede ağzına geleni söylüyorsun? Zavallı adam. Karıya kızmışsın mesela. Şu komşuya gidersen benden boş ol demişsin. O komşuya gider gitmez vallahi karın boş olur. Sen ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Eğitimsiz Müslüman, denetimsiz Müslüman, geveze Müslüman, cahil Müslüman. Ağzından çıkar çıkmaz. Bu ağız deyip geçiyor musun? Oğlum askerden gelirse bir kurban keseceğim. Ağzından çıktığı an seni bağlar bu söz. Askerden oğlun döndüğü gün bu kurbanı kesmek sana vacip olur. Kesmese cehennemliksin. Ağzından çıktı mı gider. Bütün bunlar, bütün bunlar kitaplarda, ilimlerde, kayıtlarda, fıkıhlarda mevcut. Ama biz fıkıh toplumu değiliz. Vahiy toplumu değiliz. Kur'an toplumu değiliz. Kur'an toplumu, Kur'an'ı bilen toplumdur. Kur'an'ı okuyan demiyorum bakın. Bakın Kur'an'ı en çok okuyan milletlerden birisi Türk milletidir ama Kur'ansız bir millettir. Kur'an, Kur'an'ın emrettiği gibi yaşamıyor. Sokakları Kur'an'a aykırı, caddeleri Kur'an'a aykırı, parlamentosu Kur'an'a aykırı, sivil sistem Kur'an'a aykırı, askeri sistem Kur'an'a aykırı. En çok Kur'an okuyan millet Türk milletidir. Türk milletinin en mühim teşkilatı olan askeri cepheye, efendim harp okullarına İmam Hatip Okulu mezununu almıyorlar. Bir çelişki var mı yok mu? Hey yavrum hey. Çelişkiye bakın. Kur'an nerede? Bizim cemiyetimiz, toplumumuz, ülkemiz nerede? وَعَلَّمَ آدَمَ الْاَسْمَاءَ كُلَّهَا. Bütün isimleri, bütün meseleleri, mevzuları, objeleri bil umumuyla, tamamıyla, kemaliyle Allah Adem'i önüne aldı, beynine, beynine, beynine okuttu. Beyin olayı. Onun içindir ki insanda en muazzam, en mukaddes, en önemli hadise beyin dediğimiz olaydır. Beyin. Beynin de nasıl ki elimizi çalışmak, çalıştırmaktan, kulağımızı işletmekten, gözümüzü işletmekten sorumluysak, beynimizi çalıştırmaktan da sorumluyuz. Dünyada en kötü insan beynini çalıştırmayan insandır. En kötü insan, beyni çalışmıyor. Düşünmüyor, taşınmıyor, fikir yok, bilgi yok, hareket yok, deney yok, tecrübe yok, beyni durmuş, beyni çalışmıyor.
İslam'da en mühim vazife, en mühim mükellefiyet insanın beynini çalıştırması. Yani tefekkürünü, aklını, beynini çalıştırmasıdır. Kur'an-ı Kerim'de beş yüzden fazla tefekkür ayeti var. Hiç düşünmüyor musunuz? Düşünmek neyle olur? Beyinle olur, elden olmaz. Ayaktan olmaz. Beyin, beyin, beyin. İnsan, Müslüman beyinden ibarettir. Düşünecek, aklını işletecek, düşündüğü gibi yazacak, düşündüğü gibi konuşacak. Ha hocam sen böyle söylüyorsun ama bu memlekette, ha orada haklısın. Bu memlekette düşünün şu anda dünyada bir sürü milletler var, devletler var, parlamentolar var, hükümetler var. Hiçbirisinde yirminci asır kapanıyor, yirmi birinci asra beş sene var. Böyle bir noktaya gelmişiz. Hala Türkiye'de parlamentoda konuşulan hadise şu: İnsanlar düşündüğü serbest düşünsün mü, düşünmesin mi? Düşündüğü gibi bir yazar yazısını düşündüğü gibi yazsın mı, yazmasın mı? İlkelere göre mi düşünsün, serbest olarak mı düşünsün? Hala bu konuşuluyor. Dünyanın en aşağılık hadisesi. Ya düşünmek Allah'ın insanlara verdiği beynin ürünüdür. Sen nasıl bunu kanunla sınırlarsın? Ama yetmiş senedir Türkiye'de fikir hürriyeti yok. Düşünme özgürlüğü yok. Yazma özgürlüğü yok. Konuşma hürriyeti yok. yetmiş senedir Cumhuriyet'ten bu yana düşünce özgürlüğü yok. Allah'ın düşünsün diye yarattığının beynine pranga vurmuşlar. Düşünüp düşündüğü gibi yazan mahkemeye, yazan karakola, yazan hapse. Öyle mi değil mi? Yanlış mı söylüyorum? Hepiniz biliyorsunuz bunları yani. Ben şahsen kırk sekiz mahkemede yargılandım, inandığım gibi konuştuğum için. Sistem böyle. Dünyanın şu anda en geri, en gerici, en arkada kalmış parlamentosu Türkiye parlamentosudur. Hala insanlara düşünmek için özgürlük verelim mi, vermiyor onu konuşuyorlar. Şu hale bakın. Ya Allah sana bunu vermiş. Sen kim oluyorsun ki bu hakkı veresin, vermeyesin? Allah insanı düşünen varlık olarak yaratır. Yani düşün, düşünmeyi bıraktığı andan itibaren insan hayvandır. Vallahi insanla hayvanı birbirine ayıran tefekkürdür, düşünmektir. Düşünmeyi durdurdun mu hayvan ettin adamı. yetmiş yıldır bize hayvan muamelesi yapıyorlar. Hey gidi şu insanların Allah tarafından verdiği hakları, hürriyetleri kısıtlayandan daha kafir, daha zalim kim var?
Allah insana düşünme özgürlüğü, Allah o kadar engin bir hürriyet insana düşünme özgürlüğü vermiş ki, ey insan diyor, sana akıl verdim, fikir verdim, özgürlük verdim, İstersen beni inkar et, beni bana küfret ama düşün diyor Cenab-ı Hak. Kur'an'da bu kadar özgürlük var. İstersen bana küfür et diyor Cenab-ı Hak. Hangi ayette diyor ya, böyle bir ayet var mı? Hemen okuyayım. Femen şâ'e fel yu'min ve men şâ'e fel yekfur. Vallahi ayettir. Dileyen bana iman etsin, bana kul olsun, dileyen de bana küfretsin, kafir olsun. Serbestsiniz diyor Cenab-ı Hak. Serbestsiniz ya. Tehdit yok. İslam bu kadar engindir. Ama bizim ülkemizde düşünen yazarlar içeride. Yazan şu anda bir sürü arkadaşımız mahkemede. yüz altmış üçüncü maddeyi kaldırdılar. Yerine şimdi üç yüz on iki mad- on ikinci madde diye bir rezil madde getirdiler. Varmış da şimdi işletmeye koydular. Yine hapisleri boylayan boylayana. Yine fikir hürriyeti yok. Yine düşünmek imkanı yok. Adam diyor ki benim kurduğum sisteme göre düşüneceksin diyor. İlkelere göre. Falan adamın ilke ve inkılaplarına göre kafanı kullanmasan kafanı keserim. Böyle zulüm, böyle zulüm dünyanın neresinde var ya? İnsanların aklını, beynini sen nasıl prangaya vurursun, nasıl çerçeve altına alırsın? Vallahi parlamentodan utanç duyuyorum. Hala bunu tartışıyorlar. Hala bu, bu özgürlükler konuşuluyor. Memleketin haline bakın, dünyanın neresindeyiz? Allahu Teala <clears throat> İslam düşüncesini, İslam tefekkürü dediğim yani nübüvvetin, nebevi tefekkür, peygamberin getirdiği düşünce düzenini Allahu Teala bu ülkeye, bu bölgeye ve dünyaya hakim kılmayı bize Rabbim nasip eylesin inşallah. Çok sıkıntılı bir durumdayız. Ehva, yani insanların hevaları, hevesleri, nefesleri, arzuları tabi olmaya değmez. İnsanlar filozoflara tabi olmayacak. İnsanlar kafasından konuşanlara tabi olmayacak. Kafasındaki dinamizmi, beyni, kabiliyeti, o kafayı yaratan. Şimdi ben şuna hayret ediyorum. Japonlar kompütür yapmışlar. Türkçesi efendim elektronik beyin. Öyle mi değil mi? Elektronik beyin diyorlar. Veya bilgisayar şimdi dedikleri gibi. Japonlar bunu yapmışlar diye herkes Japonların ilmine, tekniğine hayret ediyor mu etmiyor mu? Ediyor. Peki bu bilgisayarları, bu kompütürleri yapan, Japon'un beynini yapan kim? Beynini. Niye ona hayret etmiyorsun da Japon'a hayret ediyorsun? Hayvan!
Böyle düşünmek lazım. Tamam, Japon yapmış, ulan Allah Allah nasıl yaptı ya, hayret hayret. Onu yapan Japon'un beynini yapan kim? Bana bunu söyle. İşte mesele bitiyor. İşi oraya götürmemiz lazım. İşi o noktaya getirmemiz lazım. Düşünme budur. Nerede bunun sanatkarı? Nerede bunun sahibi? Kim yaptı, kim koydu, kim halk etti? Ana rahminden çıkan insanın beynini kim olgunlaştırdı, kim o hale getirdi? İşte bütün mesele burada. İnsanın üzerinde zaten bu. Evet, Japonlar klima yapmış, air condition. Bir düğmeye basıyorsun buz gibi hava veriyor, bir düğmeye basıyorsun sıcak hava. Hani Mekke'de, Medine'de gördünüz yani otellerde air condition yahut klima. Japon nasıl yaptı bunu ya diyor adam, Allah Allah. Bir düğmeye basıyorsun aynen yayla gibi serinlik esiyor. Öbür düğmeye basıyorsun aynen soba gibi sıcaklık veriyor. Bir kardeşim, senin ağzında Allah bunu kainatta ilk Adem'i yarattığı zaman bu sistemi yaratmış. Adem, ilk insan Adem, Adem'in ağzında bu klima sistemi var. Siz de bunu deneyebilirsiniz. Ağzınızı şöyle avurdunuzu genişletin, üfleyin bakın. Yapın, sıcak geliyor. Ağzınızı toplayın, üfleyin, buz gibi hava geliyor. Aynı anda. Yani Japon'un klimasına şaşıyorsun da sen de bunu halk eden Allah'a niye hayret etmiyorsun? Hayran olmuyorsun. İnsandan daha mı var mı? Bak, bak aynen kalorifer gibi. Yapıyorsun buz gibi. Bak çorbayı kaşıkla soğutuyorsun yani. Aynı anda klima. Bu insanlar niçin düşünmüyorlar? Niçin yaratanı düşünmüyorlar? Bunu yaratan kim? Bunu yapan kim? Ana rahminde ağzını yani bir profesör mü çizdi? Bir mimar mı seni ana rahminde kaşını gözünü yaptı? Kim koydu? Hüvellezî yusavvirukum fil erhami keyfe yeşâ. Ayet diyor. Ana rahminde her insanı, kaşını, gözünü, ağzını, burnunu, elini, ayağını, gözünü, kulağını, dişini, tırnağını, dilini, damağını, saçını, her şeyini, parmaklarının izini tanzim eden, tertip eden, tasvir eden Allah'tan başkası değildir. Hadise budur. Tefekkür bu olacak. Siz böyle okutmazsanız mekteplerde, milli eğitim sistemi Türkiye'de çöktü biliyorsunuz. Bakın yani milli eğitim sistemi, Allah'ı şahit tutuyorum, çöktü. Bakın okullarda ilim gitti, ilmin yerine film geldi. Liselerde kanlı bıçaklı filmler çevriliyor mu, çevrilmiyor mu? Bak liselerde bıçaklı talebeler, eroin başladı, kavgalar başladı, lise öğrencileri birbirini bıçaklıyor, saplıyor, kesiyor. İlim gitti, film geldi.
Zaten ilim değildi. Milli eğitim sistemin okuttuğu ilim değildi. Çelişkiydi, çatışmaydı. Niye? Kur'an'ı okuyan millet, Kur'an'dan aldığı ilme bakarak ne diyordu? Bizim atamız, bizim ceddimiz Adem aleyhisselam'dır demiyor muydu? Biz Adem'den geliyoruz, Adem'den yaratılmışız. Okullarda ne diyorlardı? Bizim atamız maymun, maymunlardan geliyoruz demiyorlar mıydı? Çelişkiye bakın. Çocuk geliyor evde Müslüman annesinden, Müslüman babasından Adem'den geldiğini öğreniyor. Okula gidiyor, maymundan geldiğini öğreniyor. Çelişkiye bak, milli eğitim sistemi bu. Böyle, böyle talebe olur mu, öyle mektep olur mu? İşte yetişmedi bak. Bu milli eğitim sistemi bir tek adam yetiştiremedi. Değil dünya çapında, Türkiye Cumhuriyeti adam yetiştiremedi. Yetişmiyor, sistem bozuk, yürümez, iflas etmiştir. İnsanı anlatmazsanız, insanın kabiliyetlerini, düşünen insanı hapishaneye sokarsanız, düşünün ya, Kur'an'ı düşündüğü gibi anlatmaya çalışan Bediüzzaman Said-i Nursi gibi bir zatı yetmiş sene zindanlarda, sürgünlerde inim inim bu cumhuriyet vallahi inletmiş adamı ya. yetmiş sene sürgün, hapis. Adam sakal bırakmaya fırsat bulamamış. Sakal bıraksın hemen cezaevinde kesmişler. Oradan çıkmış başka cezaevi. Oradan tımarhane, oradan hapishane. Kesmişler, kesmişler adam. Bediüzzaman Said Nursi, Sübhanallah, ne muhteşem adam. Ne beynini işletmiş bir adam. Sahabe-i kiramdan sonra Bediüzzaman çapında beynini işleten adam ben görmedim. Beyin, beyin gücü. Kol, bacaktan bahsetmiyorum. Bakın Türkiye'de şimdi en pahalı organ bacak. En pahalı organ Türkiye'de beyin değil, bacak. Kimin bacağı? Futbolcunun bacağı. Futbolcunun bacağına altmış milyar verilir mi, verilmiyor mu Türkiye'de? Bak bacağa para veriyor, kafaya para verilmiyor. Zavallı Türkiye. Düşünemeyen Türkiye, düşünceye rağbet etmeyen Türkiye, ilme rağbet etmeyen Türkiye. Hadi kalkın bakayım erkek sen. Bak Japonya'da zelzele olduk. Eğer başka ülkede bu zelzele olaydı elli senede